Evet arkadaşlar, işte bizim muhabbet kuşumuzun telefon arkadaşı Fıstık. Yaklaştığınız anda saldırıya geçiyor. Kıskançlığın biri bin para. Böyle böyle bir kuş bu işte. Şu anda kıskançlık modunda. Uzat Serkancığım elini. Evet, gördüğünüz gibi saldırı halinde.
<laughs>
Kimseye vermez fıstığı. Evet. <laughs> Paşa. Paşa. <laughs> Paşa. Paşa gel kızım. Aferin benim kızıma. Hani nerede fıstık, nerede kızım fıstık? Saldır kızım, saldır. Saldır. <laughs> Aferin benim kızıma be. Bak bak.
Kıskanıyor.
Evet.
Ekranı da ileri alıyor, geri alıyor. Aa, bak bak, başka videoya girdi bak.
Şu anda başka bir videoya girdi.
Hayda.
Ötme garantili. <laughs> Evet. Bak kendisi açtı.
<laughs> Başka yer açtı.
Evet.
Akıllı maşallah.
Paşa. Akıllı kızım benim.
Kendi cinsinden açtı ha. İyi buldu vallahi. Ya başka mı buldu? Bak bak.